Teslisle ilgili bilgi vermeden önce Yüce Tanrı'ya teşekkür etmeliyim. Elhamdülillah. Şükür Allah'a kellemi kurtardığı için. Papaz 10 dakikasını kullandı. Elinde İncil'i, soruma cevap veremedi. Ben İncil'de İsa'nın ben Tanrıyım, bana ibadet edin cümlesini ya da bir kelimesini göstermesini istemiştim. Şükür Tanrı'ya bulamadı. Bunu biliyordum. Bu yüzden bu fırsatı değerlendirdim. Teslise gelince, bunu teslise inananlara sorun. Onlara. Babanın da, oğlun da, kutsal ruhun da Tanrı olduğuna inanıyorlar.
And they continue.
Ama üç Tanrı yok, tek Tanrı var.
Father is Almighty,
İnanışlara göre baba yücedir, oğul yücedir, kutsal ruh yücedir.
but there are not three Almighties, but one Almighty.
Fakat üç tane yüce yoktur.
That's how the and the Father, the Son
Tek yüce vardır. İnanışları böyle. Ve şöyle devam ederler. Baba şahıstır, oğul şahıstır ve kutsal ruh şahıstır.
person, but one person.
Ama üç şahıs yoktur, bir şahıs vardır.
Because I can't speak English.
Ben İngilizce konuşan insanlara soruyorum.
Do meaning in your language?
Çünkü İsveççe konuşamam. İngilizce konuşan insanlar bu kelimelerin sizin dilinizde herhangi bir anlamı var mı?
You just
Anlamları var mı? Yoksa anlamlarını bilmeden mi konuşuyorsunuz?
not three persons.
Siz şahıs, şahıs, şahıs diyorsunuz. Ama üç şahıs yok, bir şahıs var. Ne dilde konuşuyorsunuz? Ben İngilizce bilmiyorum. Siz hangi dili konuşuyorsunuz? Bu İngilizce değil, bu uydurmaca. Yunanca bile değil. Bu uydurmaca. Şahıs, şahıs, şahıs. Ama üç şahıs yok, tek şahıs var. Eğer siz herhangi biriniz ve iki diğer kardeşiniz tıpatıp üçüzseniz birbirinizden farklı olamazsınız. Üçüzsünüz. Eğer içinizden biri cinayet işlerse bir diğerinizi asabilir miyiz? Neden olmasın? Hepiniz aynı görünüyorsunuz.
She says, no, you see, I'm a different person.
Hayır diyorsunuz. Bakın ben farklı bir şahısım. Peki sizi farklı kılan ne? Sizin şahsiyetiniz.
Your personality.
Kafanızın içinde baba farklı, oğul farklı, kutsal ruh farklıdır.
The Father is different, the Son is different, the Holy Ghost.
Babanın adına dediğinizde kafanızda belli bir resim canlanır.
Father, you have a certain mental picture of
Yaşlı bir Noel Baba. Tahmin edebileceğimiz her şeyden büyük.
bigger than anything that you can imagine,
Bir insandan milyonlarca ama milyonlarca kez büyük.
man, but something with the
Ama insan gibi. Cennet başının üstünde, dünya ise ayaklarının dibinde.
Father in the Son,
Cennetin sevgili babası. Oğul deyince ne düşünüyorsunuz? Bir boğa mı? Ya da başka bir şey?
you think of a handsome young man,
Hayır. Yakışıklı genç birini düşünüyorsunuz.
with
Kralların kralı gibi birini düşünüyorsunuz.
you
Jeffrey Hunter başroldeydi.
and not
Sarı saçlar, mavi gözler, kuzeyli tip, İskandinav tipi, Yahudi tipi değil.
Jewish type,
Yahudi'ye benzemez.
İsa'nın bir resmi asılı. Buraya gelmeden dinlendiğimiz bir odada asılıydı.
Before coming over here,
Duvarda yakışıklı, genç bir adam. Bir Norveçli ya da İsveçli gibi.
handsome, Norwegian or a Swede,
Mavi gözler vesaire.
and you see a
Başının üstünde de bir hale görüyorsunuz. Orada. Eğer bırakırlarsa bakın. Kafasında bir hale var. Bu haleyi nereden buldunuz? Hani şu halka yeşil renkte.
ring.
Havaya yayılmış. Nereden çıkardınız? İncil'de kafasının üstünde hale var yazıyor mu? Yahudiler böyle bir şey görmüşler mi? Hayır.
No, program.
Biz hepimiz şartlanmışız. Düşünürken, inanırken herhangi bir şeye, herhangi bir şeye ne derlerse kabul ediyoruz.
So I said,
Dediğiniz gibi bu teslis çıkarılmıştır.
if thrown out the verse on the first epistle of John chapter 5 verse
Teslisle ilgili ilk cümle. Yuhanna Bab 5, 7. satır.
there recorded
Cenneti oluşturan üç şey vardır. Tanrı, dünya ve kutsal ruh. Ve bu üçü birdir.
is taken out
Bu İncil'den baskı sırasında çıkarılıp atılmıştır.
the Revised Standard
Yani baskılarından çıkarılmıştır. Neden? Çünkü bu sözler bir nottur. 6. yüzyılda yaşamış sıradan bir insanın sözleridir bunlar. Hem kendi ıslahı hem de çocukların ıslahı için yazmıştır.
education of his children.
Matbaacılar bu İncil'i basacakları zaman bu notlar da araya karışır, araya girer. Sizin alimleriniz de bunun bir basım hatası olduğunu anlamışlar, not olduğunu çıkarmışlardır.
This is a
Bunlar Yuhanna'nın çalışması değildir.
this is not
Bu yüzden bu notu çıkarmışlardır.
took it as a fabrication, as an interpolation.
Bir baskı hatası olduğunu kabul etmişlerdir. İsa Mesih asla teslisi düşünmedi. Soru sorulduğunda Aziz Markos'un İncil'i, Yahudiler gelip ona Efendimiz'i İbranice Rabay demektir.
What command?
İlk emir ne olacaktır diye sordular. İsa yanıtladı. Şöyle dedi.
The first is Shama Israelu Adonai Eloheinu Adonai Echad. So here, O Israel,
İsrailler her şeyin tanrısı birdir. Musa'nın onlara 1300 yıl önce söylediklerini kelimesi kelimesine tekrarladı.
without the change of
Noktasını bile değiştirmeden. Eğer teslisi öğretmesi gerekseydi bundan iyi zamanlama olamazdı.
the guy
Cenneti oluşturan üç şey vardır. Tanrı, dünya ve kutsal ruh. Ve bu üçü birdir. Bununla ilgili hiçbir şey söylemedi. Dahası Musa'nın 1300 yıl önce söylediklerini tekrarladı.
Trinity Jesus Christ.
Teslis diye bir şey yoktur.